Köfte buzlu diye üzerine kapatalım. Biraz daha tabii ki şey yaptı ama oo, hemen yanmaya başlamış. Erva'ya bakmaya gitti. Bu Erva kız uyanmış, uyanmış. Bu Erva kız uyanmış. Bu arada köfteler neredeyse yanacakmış. Soslu köfte yapacağım. Bir de patates püresi yapacağım. Rümeysa bana şu sosa yaptım. Buna atacağım köfteleri. Biraz sos daha bir şey yapmam lazım. Patates püresi için bir video attım. Baktım patates püresini çiğden yapıyorlar. Ama ben öyle yapmıyorum. Sıcak yapıyorum. Daha güzel oluyor. Şimdi onu yapacak annesi değil mi Erva? Erva da oruç tutuyor bizimle beraber. Erva. Aşkım. Ne haber? Ne haber? Merhaba de bakayım. Merhaba de. Hayırlı Ramazanlar de. Oruçlarınız nasıl gidiyor de. Benim annem yere kadar uykulu gidiyor de. Evet, ben Ramazan'da valla fazla efor sarf edemiyorum. Çünkü hemen şekerim düşüyor. Pazara gittim işte. Bir Erva'ya hallettik. Bir ortalığı şöyle topluyoruz. Tamam. Değil mi kızım? Ay, kız seni buradan ağzına süt de kalmış. Süt kalmış ağzına. Ağzını falan da silmedi. Köftelerimize bakalım. Ocağın altı mı kapalıymış açık. Patates püresi için bolca bir yağ. Tabii iyi bir yağ olursa, tabii ki tereyağı olursa daha bir güzel olur. Ama benim tereyağım yok. Margarin de kullanmak istemediğim için şöyle güzel bir yağım var. Ondan kullanacağım. Ayçiçek yağı. Biraz yağımız bol olsun. Evet, lütfen. Yağımız kızdı. Şöyle yani yarım kiloya yakın rendeledim, haşladım patates var. Bunu ilave ediyoruz. Bu şekilde patateslerimiz ama tavamız teflon tavada yapmadık. Geçen teflonda yapmıştık, iyi olduydu. Patatesleri biraz bu şekilde yani ısıtıyoruz. Sonra su ilave edeceğiz. Bu arayı göstereceğim ben biraz kavurayım.
Domates yok ki anne.
Var orada bak.
Domates almamışsın.
Var orada rafta.
Bir su bardağına yakın süt aldı. Şimdi karabiberimizi ekliyoruz. Fazla koymayayım, Erva da yiyor. Çünkü Erva çok sevdi bunu. Tuz ekliyorum. Bu şekilde çırpıyorum. Çok harika oldu. Gerçekten. Deneyelim derim çünkü soğuk bir şekilde püre hoş olmaz. Bu şekilde olması gerekiyor püre. Şimdi altını kapatıyorum. Bir de tereyağı olursa içine daha güzel olur. Şu anda zaten oldu. Kapatıp dinlenmeye bırakacağız. Sonra bırakalım. Kızımı kraliçe yaptık, kraliçe. Evet.
Prenses, prenses.
Prenses, kraliçe. Bu tacı kızım bana yapmış. Dedim Erva'ya daha çok güzel yakışır benim kızıma.
Anne bant olsaydı yapıştırsak şunları.
Yapıştırırsın, var bantımız. Erva'ya bamya yedirmeye çalışıyorum ama biraz zor.
Orada mutfağımızı yaptık. Ay! Bamya'yı sevmedin mi aşkım sen?
Abla, bant verir misin?
Hadi, hadi. Yemeklere karşı böyle bir tepki veriyor.
Abla, bant verir misin?
Tatlı değilse böyle yapıyor çocuk.
Koli bantı ver, ufaktan kesip şuraya bant.
Niye böyle yapar anlamadım. Hiç yemek istemiyor. Ay! Yerim ben seni, yerim, yerim, yerim. Yerim ben seni ya. Sen çok tatlısın ya.